Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda size E F C yirmi altının en iyi ayarlarını göstermeye çalışacağım. Hemen başlayalım. Ayarları nereden yapıyoruz? Öncelikle oyunu ilk açtığınızda Ultimate Team'e girmeden ilk başta sol üstte ayar simgesi var. Orada ayarlar kısmına geliyoruz. Burada her türlü ayarı yapacağımız yer burası. Ayarlar diyoruz. Kontroller tamamen size özgün. Onu en iyisi yok. Ne alıştıysanız odur kontrol. Benim kontrollerim alternatifte kare şut, O orta, R iki hız, R bir, plase, L bir oyuncu değiştirme falan filan alternatifte. Şimdi asıl bizi ilgilendiren kısım oyun ayarları. Oyun ayarlarına geliyoruz. Ön ayarı rekabetçi yapıyoruz. Bunu kesinlikle yapın. Zaten Ultimate Team'in içinde bu oyun otomatikman rekabetçi oluyor. O yüzden buna alışmanız en iyisi. Şut desteği. Geçen seneden alışkanlığınız varsa keskin şut, yani yeni adıyla hassas şutu almanızı öneririm. Çok yeniyseniz bunu destekli oynayabilirsiniz ama bu senenin metası kesinlikle hassas şutlar olacak. Bence alışın, direkt şutlarınızı manuel olarak ok çıkıyor altınızda, o şekilde atmanıza yarıyor ve çok daha güzel gidiyor. Oyuna bırakmamış oluyorsunuz şutlarınızın nereye gideceğini. O yüzden hassaslı oynamanızı öneririm ama çok yeniyseniz destekliyle başlayın. Ondan sonra hassas kısmına geçersiniz. Bunun için de bir video ekstra çekeriz. Ara pası desteği, havadan ara pas, yarı, bunları değiştirmiyoruz. Burada değişecek bir tane şey var. Pası alan oyuncu kilidi geçti olması lazım. Ee, pas ayarlarında en iyi ayarlar bu şekilde. Savunma kısmında uzaklaştırma desteği yönlü, kasti faulleri açın, oyuncuyu arkadan tutup çektiğiniz bu. Bunu kapatmak istemeyiz, belli pozisyonlarda kasti faul yapmamız lazım. Pas kesme desteği açık. Defans, ben tercihen gelişmiş savunmada kullanıyorum. Bu yine tercih meselesi. Gelişmiş ne oluyor? Kare ile tackle atıyoruz. Yani müdahale yapıyoruz. Çarpıyla da omuz atıyoruz. Bu ikisinin ayrı olmasını ben seviyorum. Taktiksel savunma kullananlar var. Bunu oyun sizin için seçiyor. Omuz mu atsın yoksa tackle mı atsın diye. Ben kontrolün bende olmasını sevdiğim için gelişmiş savunma oynuyorum. Kareyle tackle atıyorum. Çarpıyla omuz atıyorum. Hem Bruiser Plus'ı çalıştırmak daha da güzel oluyor gelişmiş savunmayla. Otomatik değiştirme, hava topları ve boşta kalan toplar olacak. Diğerlerini kullanmayın çünkü oyun saçma saçma değişmeler yapabilir. Hava toplarında ve boşta kalan toplar otomatik değiştirme böyle olacak. Hareket yardımımız yok. Sağ çubukla değiştirme klasik. Sağ çubuk değiştirme referansı ve hassasiyeti tamamen alışkanlıkla ilgili. Ama sıfırdan başlıyorsanız oyuncuyla ilgili dört ya da üç güzeldir. Ben böyle alıştığım için topla ilgili dört oynuyorum. Burası biraz kişisel tercih. Sonraki oyuncuya geçme klasik. Reaksiyon süresi kalibrasyonu geçen sene çok input delay veriyordu. O yüzden kapalı. Burası da sıfır. Oyuncu kilidi kullansanız da kullanmasanız da açın. Sonra ileride kullanmak istediğinizde sıkıntı yaşamayın. Şimdi basitleştirilmiş beceri hareketleri diye bir şey var. Bu sene hareketleri iki şekilde yapma işi geldi. Normalde işte Elastiko'yu yaptığımız bir hareket var. Sağ analoğu kırk beş derece döndürmek gibi, işte heel to heel sağ analoğu yukarı aşağı yapmak gibisinden. Bunları bu sene basitleştirilmiş şekilde yapabiliyorsunuz. Tam ayrıntısını bilmiyorum. Ben şimdilik kapalı, fakat ileride açık olup da meta çok o yönde ilerlerse bunun bilgisini veririm. Ama şimdilik kapalı kullanın ama ya da hiç hareket bilmiyorsanız, beceri hareketi bilmiyorsanız açık yapıp sadece sağ analoğu tık diye ittirdiğinizde e, sanırım beceri hareketi yapıyor. Tam ayrıntılı olarak onları denemedim. Bunu deneyip kapalı da ve açık da deneyip kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Kurtarış desteği yarı, kamera kaydırma hızı yeni gelmiş varsayılan, analog sprint kesinlikle kapayın. R ikiye ya da R bire ne kadar basarsanız o kadar koşması demek. Kapalı olunca full ne kadar koşuyorsa o kadar koşması demek. Tetik efekti ve e, titreşimi genelde ben kapalı kullanıyorum. O kişisel tercih. Maç ayarlarının Ultimate Team'de bir önemi yok. Oyun türü bunun Ultimate Team'de bir önemi yok. Kamera. Kamera kişisel tercih. Ben size üç tane kamera vereceğim. Şimdi yeni gelen bu U T rekabetçi kamerayı ben sevdim. Bunu kullanıyorum. Onun dışında çok oyunculu kamerada tele yayın oynayabilirsiniz. Yakın seviyorsanız. Tele oynayabilirsiniz. Ortak sezon oynayabilirsiniz uzaktan seviyorsanız. Onun dışındakiler çok iyi. Ha bir de eski var. Eski de güzel. Eski yedi beş kullananlar falan, eski varsayılan kullananlar var. Ama ben bu U T rekabetçi kamera olayını sevdim. Bilmiyorum, siz de sevdiyseniz kalsın ama bu da tamamen tabii ki kişisel tercih. Kamera tamamen sizle alakalı. Kuvvetli şut yakınlaştırmayı kaparıyor, kapatıyorum ve kamera özelleştirmesi. Burada kameranın ne kadar yüksek, ne kadar yakın olduğunu falan ayarlayabildiğiniz ayar. Bura kişisel, size kalmış. Nasıl istiyorsanız öyle. Görselde bağlantı izleme, bunu tamamen kapatabilirsiniz. Her zaman ben pingimi göreyim diyorsanız her zaman açık yapabilirsiniz. Ya da sadece ping girdiğimde göreyim diyorsanız bağlamsal yapabilirsiniz. Ben çok dikkat dağıtmasın diye bağlamsaldayım. Ping çıkarsa göstersin, çıkmazsa göstermesin. Kol ekranda görmek istiyorsanız giriş yönlendirmesi böyle tanılama diye bir şey gelmiş bu sene mesela. Kapalı yapabilirsiniz ama tek güzeldir. Skor saatimiz açık. Açılır menü kapalı. İlk on birleri kaydır. Bunlar kapalı olsun. Gereksiz lag yapan şeyler. Hypermotion analiz grafikleri kapatın. Taktiksel yazı tahtaları, öneri bildirimleri falan bunları kapatın. Ayak simgeleri ve beceri hareketleri reytingi yeni geldi. Bence dursun. Karşınızdaki oyuncunun hangi ayak olduğunu bilmediğiniz, tanımadığınız bir oyuncu gelirse kaç skill olduğunu falan görmenizi sağlıyor. Oyuncu tarzı simgeleri açık olabilir, kapalı olabilir. U T görev oynanış bildirimleri bu yakında gelecekmiş. Bence bu açık olsun. Eğer oyun içinde bize şöyle şöyle görevim var bunları yap falan derse güzel olabilir. Göstergeler, oyuncu adı ve çubuğu, etkin ve başüstü ismini görmek için. Oyuncu adı mı yoksa numarası mı? Bu başüstü simgelerini buradan ayarlıyoruz.
Boyut bende varsayılan büyük yapabilirsiniz, küçük yapabilirsiniz. E, staminası bittiğinde oyuncunun soluk gözükmesi, gözükmesi bence açık olsun. Takım arkadaşıyla markaj göstergesi açık olsun. Oyun tarzları zaten açık dedik, kapatabilirsiniz dikkatinizi dağıtıyorsa. Sonraki oyuncuya geçme göstergesi bu. L bire bastığınızda hangi oyuncuyu gö- geçeceğinizi gösteren şey. Bunu kapalı kullanan var. Ben açık kullanmayı seviyorum ama kapalı kullanırsanız daha rahat edebilirsiniz. Onun dışında sevinç kamerası, geçmek basılı tut falan, burada çok daha önemli bir şey yok. Bir başka ayarımız da erişebilirlikte stadyum gölgelerini kesinlikle kapatın. Böyle değişik adamlar, değişik statlar falan gelirse sıkıntı yaşamayın. Ayrıyetten de grafik modunun çözünürlüğe öncelik ver yaparsanız bir tık daha oyun input delay olarak hem hız hem F P S olarak falan daha iyi oynuyor. En azından geçen sene öyleydi. Bu sene de öyledir diye düşünüyorum. Bu videomda sizlere en iyi F C yirmi altı deneyimi için hangi ayarları yapabilirsiniz onları gösterdim. Videoyu beğendiyseniz abone olup like atmayı lütfen unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim. Hoşça kalın.